Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle efsanevi bir videoda karşınızdayız. Ben bu oyunu oynadım. Şimdilik bugünlük. 7137 param var. Bazılarını harcamıştım. Burada silahlar var. 1000 para, 5000 para, 12.000 para. Bunu alıyorum ben. Şimdi oynuyorum. Elimde direkt silahım var. Aaaa! Anam. Ha, ha. Siz kime ateş ediyorsunuz? Ha, ha, ha. Ne oldu lan? Sen kime ateş ediyorsun? Ay, kutumu yıkmayın. Kutumu yıkan tavuğun tekidir. Demeden. Ay, ay, silah var. Ay, silah var. Alamayacağım. Derken buraya çık. Geldim. <laughs> Buraya geldim. Resmen bana sıkmaya çalışıyorlar. Ay! Ha, başımı yıkın. Ay! Silah geldi. Ama bunun 5 tane mermisi var. Lan çık. Al işte böyle ölürsün. Sabah orada sağ. Arkadaşlar bir de ben kırmızılıyım. Sen orada fark etmişsinizdir. Saklanan bendim. Ha. Neredesiniz? Ha, arada kaldım. Ha, sıkma bana. Sıkarsan çok kötü olur. Ha, silah. Değil gelemiyor. O kadar da salak mı ya? Kanka bu oyunda eğiliyor. Ha, eğiliyor. Ha, eğiliyor. Eğiliyor. Keriz. Niye buraya gelmiyorsun? Silahlar yeni. Aa, şimdi kendisi saklanmaya çalışıyor. Bari ben akıllıyım senden. Lan o silahla benim işimi bitirebilecek misin? Oo, Keriz öldü. Ya Blockman Go mu ya? 4-5 kere bunu reklamı çıktı. Tabii ki de olacak. Onsuz yapamam. Oha! Herkesin işini bitirdim lan direkt. <laughs> Çok kolaydı lan. Direkt silahımla işlerini bitirdim. Eyvah. Mermisi bitti ama. Hadi benim silahım. İşini bitirebilirim. Bitirdim be. Eyvah. Eyvah. Ay! Ay! Hayır. Buraya çıktı. Ay! Ben kazandım. Ya Blockman Go neden hep çıkıyor? UMP olsun. Hayır, hayır. Arkadaşlar bir de aslında görüntümü açacaktım ama akşam olduğu için ekran çok gözükmez. Ondan dolayı ekranı açmadım. Oha, kazanmaya başardım sanırım. Başardım mı bilmiyorum ya. Şimdi tutuyor. Ne? Ne çabuk bitti lan. Ha. Ha! Destek ateşi. Anam kendini ha ha ha. Aslında kandırmıştım. Öldüm. <laughs> Ben de kaçtım. Sen kimsin o? Para gelmedi. Yani hile yaptık. Onu ben alacaktım. Silahımı alsam işini bitiririm. Tamam bitti ki. Kendisi attı sonra. Ay. Keriz olduğunu sanıyorum ya ben. No thanks. Ha. O da düştü. Ya Blockman Go'ya var ya başlayacağım ha. Oha nasıl bir şey yaptım. Ama olsun. UMP olsun. Destek ateşi. Aa, benim silahımı alalım. Oha. Ya düştü. Keriz. Ya bu kadar neden hızlı oluyorsun? Oh, ya silahımı götürdü be. Silahımı götürdü. Aa, kaçarsınız böyle. Hadi bakayım. Şuraya gidenin işi biter.
Evet. Aa, benim taktiğim vardı bir tane. Wow. Eyvah. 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 Lan ne yapıyor? Taktiğimi. Aha, o öldü. O keriz öldü. Şimdi sonunda yakalanması lazım. Yakalandı sanmıştım. Ha, yakalandı sanmıştım. Çıkmayacağım lan buradan. İnat ediyorum, çıkmayacağım. İnat ediyorum, çıkmayacağım. Ya gel lan, gel lan şuraya. Şuraya gir lan, şu ortaya da. Ortada ne var lan? Ortada hiçbir şey yok lan. Ortaya gir lan lütfen lan. Lütfen ortaya gir. Ortaya gir. Hadi lütfen ortaya gir. Lütfen ortaya gir. Yoksa ben seni çok pis yaparım. Neymiş? Silah varmış. <laughs> O kadar saklandım saklandım saklandım. En sonunda bam diye bir vurdum. Ha. Bam diye bir vurdum, işi bitti. <laughs> Çok komik. Ay. Look at the bar. Look at the ne be? Look this. Is this. What is this? Ben bir what is for this? This. Ne dedim lan? Hadi bakayım. İngilizceyi var ya mahvettim. İngilizce çıldırdı. Lan ne diyorsun lan sen bana dedi. Yani ne dediğimi de cidden İngilizce konuşmayı birazcık biliyorum da. Az önce ben ne dediğimi daha bilmiyorum. Eyvah. Lan öleceğim. Öleceğim lan. Öleceğim lan. Dikkatli olun lan. Dikkatli olun lan. Ben dedim size. Ölürsen. Aa, onun işini bitirdim. Tamam, şey kalkanım gitti. Onun ikisini de. Onun ya bir kez öyle oradaki sanslarım. Block Mango. Arkadaşlar bir de bu videodan sonra bir tane daha film gelecek. Adı Çöp Adam Oyunu. La hepsinin altına var ya mahvettim la. Aa, düştü, yeah. Böyle kanalımla.
Destek atışı. Destek atışı. Geri destek atışı gelmedi. Ay. Ya nasıl kazanıyorum ben? Çok değişik kazanıyorum. Neyse ki elimde silah var. Ya ben direkt iki kişi öldüm. Olan öldürürüm. Aa, yukarıdaki silahımı. Oho, daha 10 dakika olmamış. Ben video kaç dakika olmuş diye bakıyorum, 10 dakika olmamış. Oluyor şimdi. Aa, destek atışı. Destek atışı sunar. Lan ne oluyor be? Birbirlerini öldürüyor aslında, ben de bir iki kişi öldürüyorum da. Aa! Eyvah. Eyvah. <laughs> Keriz. TNT geldim. TNT gelirken de patladı. Eyvah. Eyvah. Eyvah, sen kimsin? Sen kimsin? Of. Eline verdim onun. Eyvah. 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 Ha, keriz. Keriz. Ben de başlangıç silahı bulunum lan. Yani başlangıç. Of. Bomba geldi, dedi ki bari oradakilerini öldürdün. Bir de seni öldüreyim bari dedi ve bam diye öldürdüm. Tamam, 11 dakika olmuş. Dur dur. Dur dur. Bir taktik var. Bak düştüm be. Taktik yapmaya çalışıyorum ama su lazerle izin vermiyor. Su lazerle olmasa efsane taktik yapardım. Ay! Para ver! He, verme. Verdim.
Oyunumuzun ismi Mobile Legends Bang Bang.
Aa.
Arkadaşlar, uzun zamandır elimizden telefonu bırakmadan oynuyoruz.
Dila Kent geldi. Oyna. Oynadığımda da su reklamın aynısı bana birkaç kez geldi. Ha! Of. Hadi bakayım. Aa, ben kazandım. Ortaya düzen mahvolur.
Eyvah, mermisi yok mu silahında? Ay. Heh. <laughs> Ay keriz. Ah. Ne oldu? Bak oldu. Ya 200 mermisi vardı lan, çirkin. Eyvah, eyvah. Hayır, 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 hayır. Hayır, hayır. Oh my god. 16. dakikada bitireceğim bu videoyu. Heh. UMP ile direkt bastım be. Oha, tüm silahları. Lan azıcık bir canı kalmıştı lan. Neyse yani. Benim paramı veremem. Ama bakın gördüğünüz gibi azıcık. Gerilim müziği. Ay, gerilim mi yaşayacağız? Aa! Eyvah, eyvah. <laughs> Arkadaşlar bir de eskiden video atmıyordum. Neden diye soracaksınız. Annemin telefonunda şey böyle video yükletirken bip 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 diye sesler geliyordu. Ondan sonra uzun bir iki ay geçtikten sonra da şöyle bir şey oldu. Benim hesabımdan çıktılar. Remziye Diler hesabına girdiler. Ondan dolayı çekemedim. La mermilerin arasına girdim. La bastım lan sizin de. Allah mahvettim. Video kaç dakika? 14:53. Aa, 3 mermi kaldı. 3 mermiyi de sana sıktım bari. Yumruk yumruğa erkek gibi dövüşüyoruz. Ama orada silah almaya çalışanlar var. Onların işi bitecek. Çünkü gördüğünüz gibi silah almayı aldı ve işi bitti. Böyle işi bitti sanırsam. Sanırsam ben öldürdüm ha. Yanıma gelmeyecektin. Ay işi bir eline verdim onun da. Kazandım. Ama para vermedi.
Arkadaşlar bir de bu videoyu sabah atıyorum. Ay sabah diyorum. Akşam yapıyorum. Yani videoyu akşam çekiyorum ama kesinlikle sabaha yüklenir. Yani akşam bir vakitlerde yüklenir yani. Ha, ne yapacak, onu öldürecek değil mi? Kesin. Tamam. İki tane daha maç yapayım, bitirecek. Bitireceğim. Oha. Ellerine verdim. Silahla dövüşmek adamlık değildi. Değilse de ben dövüş. Ben de dövüşemiyorum. Oha. Aha, sen kimsin? Böyle eline verdim. Ama bana para vermediniz. Hep de sarılı ölüyor ha. Benim oha ne oldu lan? Ay, erkek erkeğe dövüşüyoruz. Yani ay, hayır hayır hayır. Kim kazandı belli değildi. Hop. Destek. Eyvah. La düşeceğim. Düşeceğim. La düşeceğim. Aa. Oo. I'm more faro falan more derim bu falan filan yazıyor. Oha. Oha. İşim bitti. <laughs> Bam diye vurdum, öldü lan. Oha. Bunun kendisi geçecek sanırsam. Yok. O ne? Oha. O kadar. <laughs> Ha, zıplayacağım. Ne olacak? Bir şey olmayacak. İki tane daha oynayacağım, bitireceğim. Yani videoyu. Ha. Hı. Tamam, son bir tane daha oynayacağım. Oha. Hepsinin eline verdim. Of. Lan. Adam gibi dövüşmedi be. Yani derken yumruklarıyla dövüşmedi son. Cidden son. Hadi. Son son. Hep de ben direkt sarılıya dalıyorum. Aa, burada kıyamet kopuyor. Kıyamet kopuyor. Hayır. Heh. Aa, aa, aa.
Aa, çıkmasana. Aa, sarılı ölmüş. Aa, sarılı ölmüş. Oraya bomba düşecek. Aa, şuraya düş. Ana. Lan bana düşmeyeceksin. Ha, bana düşmeyeceksin. La. Neyse. Neyse. Son. Yemin billah. Yemin billah. Kur'an çarpsın. Tamam ya, boş ver. Aa! Bir şekilde hayatta kalmaya başardım işte. Aa, kazandım. Ay, tamam mı? Dur oyunu nasıl dedi? Neyse böyle kalsın. Tamam arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. Umarım sevmişsinizdir bu videoyu da. Neyse öyle. Bugünlük bu kadar. Kanalıma abone olup like atarsanız sevinirim. Çarı işaretini tıklayın. Çarı işaretini tıklayın. Yorum yazın. Videoyu beğenin. Kanalıma abone olun. Görüşürüz.